Evet arkadaşlar, şimdi başladık bakıma. İlk başta vakum pompasını değiştireceğim. Önce alttaki motor muhafazasını sökeceğim. Motor muhafazasında 4 tane cıvata var. Böyle uzun bir T kolla rahat sökebiliyorsunuz. Şimdi altına yatıp bunu sökeceğim, çıkartacağım. Sonra da ön tarafta radyatörü yaslayıp değiştirme işine başlayacağım. Evet, görüyorsunuz şurada 13 ile tutulan cıvatalar var. İki tarafında. Şimdi onları söküyoruz. Şimdi motor muhafazasının 4 cıvatasını çıkarttım. Sarkıttım ön taraftan. Arkada kancaları var. Arka taraftan girip onları kurtaracağım. Evet, muhafazanın arka kancaları. Şöyle yukarıya kaldırıp ileriye ittirdiğimizde bunlar çıkıyor. Sonra ön taraftan alacağım bunu. Şimdi arkadaşlar radyatörü servis konumuna aldık. Şu cıvatalarından söküp yukarı kaldırıp öne doğru yaslıyorsunuz. Arası aralansın diye. İnterkulu söktüm. Şurada 4 cıvatası var. Hortumları şöyle bir papağan penseyle kelepçelerini çıkarttım. Şimdi temizlikte şeyi de çıkartacağım. EGR'yi de çıkartacağım. Bunun için de temizleyeceğim. Burada bir noktayı göstereyim. Hani vakum pompası için başladık ama PCV valfi var. Şu ışığımızı da açalım da. Şu PCV valfinin altından yağ kaçırıyor. Şurada bunun bir tane lastiği var.
O-ringleri var. O-ringlerini değiştirdim ama o-ring tarafından çok şu altındaki lastikten yağ kaçırıyor. Bunun yenisini de taktım ben ama kesmiyor. Hatta lastiğin üzerine kelepçe takmışım. Bunun için bir tane lastik kalıbı yaptım. Ve döktürdüm birkaç tane. Şimdi o kendi döktürdüğüm lastiklerden takacağım. Bakalım bu yağ kaçağı sorununa çözüm olacak mı? Bunu da değiştirirken videoda göreceksiniz onu zaten. Vakum pompası şurada üstte bir cıvatası var. Altta bir cıvatası. Bunu tabi radyatörü servis konumuna almadan sökmeniz mümkün değil. Şuradan da ucu. Şuradan Westinghouse'a giden kalın hortum var. O görünüyor. Oradan geliyor. Şuraya giriyor. Adım adım sökeceğiz. Yani hortum içine baktım. Turbo yağ veriyor mu diye. Böyle bir yağlanma falan yok. İyi görünüyor. Yani burada şakır şakır yağ olursa sıkıntı. Memnuniyet verici bu. Evet. Devam ediyoruz şimdi. Şimdi EGR'yi söktük. Sökünce hemen şöyle kağıt bant atıyorum ki içine bir şeyler gitmesin. Giderse sıkıntılı çünkü. Şimdi vakum pompasının şu cıvatası biraz böyle açılı bir yerde. Şöyle bir anahtar kullanıyorum. 13 cırcırlı. Daha rahat oluyor. EGR'nin içi çok kirli değil. Tabi kurum var da. Burada temizleyeceğiz bunları takmadan önce. Evet arkadaşlar, şimdi indik aşağıya. Bakın vakum pompasının cıvatası orada. Şu cıvata. Aşağıdan sökeceğiz ama 3-4 diş sökün, gevşetin. Ondan sonra iyice çıkartmayın, bekleyin. Çünkü kam milinin vakum pompası pimine baskısını krank milinden ayarlayacağız. Ondan sonra söküp alacağız. Onun için bir aşama bekliyoruz. Şimdi yukarıdaki yağ dolum borusunun oradan ve vakum pompasından bir hayli yağ vermiş bakın. Yani bunlar sıkıntılı durum. Bunları da bir yandan gidermeye çalışıyoruz.
Şimdi bakın arkadaşlar, cıvataları biraz gevşettim, aralandı vakum pompası. Ama oynatmaya çalışıyorum, oynamıyor. Neden? İçeride bunun kam mili var. Kam milindeki kam şu vakum pompası. Vakum pompasının şu pimine basıyor. Yani bu pimine basa çeke o şekilde vakum ürettiği için şu anda baskıda olduğunu görüyoruz. Bu baskıyı kaldırmak için de şuradan bakın kaç anahtarmış göremedim de. Neyse, büyük bir anahtar. Şuradan çevirip motoru, tek elle olmuyor. Çevirip motoru oranın gevşediğini, rahatladığını göreceksiniz. Yani baskı kalkacak, ondan sonra sökeceksiniz. Yoksa şey yapamazsınız. Takarken civatayı yalama yapabilirsiniz. Bu noktaya dikkat etmek lazım. Evet, krank kasnağından çevirip bakın. Görüyor musunuz? Bunun boşaldığı noktayı buldum. Şu anda vakum pompası pimi üzerinde krank şeyin kam milinin kam baskısı yok. Artık vakum pompasını rahatça sökebilirim. Bunun içinden bir pim çıkacak. Ona da dikkat edin. Hani düşmesin, sağa sola kaybolmasın. Takarken bir de bu pimin takılma yöntemi var. Onu da yeri geldiğinde bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, vakum pompasını çıkarttık. Şurada bir lastiği var bakın. Bunda bakarsak siyah bir aile ezilmiş. Zaten yağ da kaçırıyor oradan. Bu da pimi. Bir tarafı kam miline, kabına basıyor. Bir taraftan da şuraya dayanıyor. Yani bu boşluk yaptığında çat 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 ses yapan, hani problemliyse şu sestir.
Yayı gevşediğinde veyahut da vakum pompası bozulduğunda bu sesi alırsınız. Şimdi bunun kontrolünü yapıyoruz. Yüzeylerine bakıyorsunuz şuraya. Aşınma var mı? Yok. Gayet iyi. Üzerinde çizilme de yok. Bunu güzel temizleyip yağlayıp tekrar yerine takacağız. Evet, şimdi vakum pompasının yüzeyini bir beze balata spreyi sıktım. Güzelce temizledim. Alt taraftan yatıp pimi yerleştireceğim. Pimi de şöyle temiz yağ ile sildikten sonra yağladım. Buradaki pim aşağıya doğru bakıyor delik. Yani taktığınızda serbest olduğu için düşer aşağıya. Yani vakum pompasını yerine yerleştirirken bu pimin düşmemesi lazım. Şöyle bir saçtan kıvırıyorum U şeklinde. Tam vakum pompasının takılacağı yere denk geliyor. Bakın. Yani ince bir saç şeklinde buradaki yüzeye yaslanmış oluyor. Önce pimi takıp bu sacı da tutturuyorum. Ondan sonra vakum pompasına civatalarına, saplamalarına geçirip birkaç diş tutturduktan sonra bu sacı çekip alıyorum aradan ve pim de düşmemiş oluyor. Öbür türlü takmanız çok mümkün değil açıkçası. Yani motorun önünün komple sökülmüş olması lazım ki o zaman takabilirsiniz. Ben böyle bir yöntemle kolayca takıyorum bunu. Evet, vakum pompasının cıvatalarını sıktım şimdi. Alttan üstten güzelce. Şu yanda emiş borusu var. Emiş ağzının ucunda bir lastik vardı. Öbür eski olandan çıkarttım o lastiği, taktım. Şimdi vakum borusunu takacağız yerine. Evet. Westinghouse'a giden hortumu da taktık yerine. Şu anda bizim montaj işimiz bitti. Evet. Şimdi diğer işlerimize geçebiliriz. Yani siz de takmak isterseniz, değiştirmek isterseniz bu şekilde değiştirebilirsiniz vakum pompanızı. Yapmak isteyenlere kolay gelsin şimdi.